Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. EKYS 2023 Değerler Eğitimi Deneme 7 soru çözümüyle karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, katıl butonu gelirlerimiz ihtiyaç sahibi öğrencilerimize okul kıyafeti ve kırtasiye malzemesi alımı için kullanılmaktadır. Destek vermek isterseniz katıl butonuna basarak üye olabilir, öğrencilerimize destek verebilirsiniz. Kanalıma abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için, yorum bıraktığınız için ayrıca içtenlikle teşekkür ediyorum. Soru 1. Değerlerin özellikleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sosyal değerler süreklidir. B. Değerler bireyseldir. C. Değerler değişime açıktır. D. Değerler kültür ve topluma anlam veren ölçütlerdir. E. Değerler dil ve sembollerle aktarılır. Birinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Değerler bireyseldir bilgisi değerlerin özellikleriyle ilgili yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Değerlerin özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sosyal bilimcilerin ilgilendiği ve müşterek olduğu değerlerin özellikleri şu şekilde sıralanmaktadır. 1. Değerler paylaşılırlar. 2. Değerler ciddiye alınırlar. 3. Değerler coşkularla birlikte bulunur. 4. Değerler soyutlanırlar. 5. Değerler toplumsaldır, bireysel değildir. 6. Sosyal değerler süreklidir. 7. Değerler dil ve sembollerle aktarılır. 8. Değerler değişime açıktır. 9. Değerler anlam veren standartlar, inançlar ya da ahlaki ilkelerdir. 10. Değerler davranışların, insanların ve olayların değişimini yönlendiren standartlardır. Soru 2. 1. Okul kültürü. 2. Okulun idari yapısı. 3. Okulun fiziki yapısı. 4. Okulun sosyal yapısı. Yukarıda verilenlerden hangileri okulun değerler eğitimini etkileyen faktörler arasında yer almaktadır? A. 1 ve 2, B. 2 ve 3, C. 1, 2 ve 3, D. 1, 3 ve 4, E. 1, 2, 3 ve 4. İkinci sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2, 3 ve 4'tür. Okulun değerler eğitimini etkileyen 4 temel unsur vardır değerli arkadaşlar. Bunlar 1. Okulun fiziksel yapısı, 2. Okulun sosyal yapısı, 3. Okulun idari yapısı, 4. Okulun kültürüdür. Bu sebeple öncüllerde verilen bilgilerin hepsi okulun değerler eğitimini etkileyen faktörleri arasında yer almaktadır. Soru 3. Ozan Bey Okul Değerler Eğitimi Komisyonu tarafından belirlenen değerlerin öğrenciler tarafından anlaşılması ve benimsenmesi için sınıf içinde grup çalışması yapmayı planlamıştır. Öncelikli olarak sınıfta küçük gruplar oluşturmuştur. Oluşturulan bu gruplara daha önceden belirlenen değerlerden birini vermiştir. Bu küçük gruplardan da kendilerine verilen değeri incelemelerini, değere yönelik kendi aralarında tartışmalarını istemiştir. Daha sonra da değerin önemine yönelik diğer gruplara sunum yoluyla bilgi vermelerini istemiştir. Buna göre Ozan Bey'in sınıfta yapmış olduğu bu uygulama aşağıda verilen değerlerin öğretimindeki temel süreç ve ilkelerden hangisine yöneliktir? A. Akıl yürütme, B. İşbirliği geliştirme, C. Empati geliştirme, D. Mantığa teşvik etme, E. Benlik saygısı geliştirme. Üçüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. İşbirliği geliştirmedir. Değerlerin öğretimindeki temel süreç ve ilkelerden biri de işbirliği geliştirmedir değerli arkadaşlar. İşbirlikçi öğrenme, öğrencilerin küçük gruplar halinde çalışarak ve birbirlerinin öğrenmesine yardım ederek öğrenmeyi gerçekleştirme süreci olarak da ele alınmaktadır. Öğrencilerin birbirleriyle etkileşerek birbirlerine yardımcı olması ve ortak bir ürün ortaya koyması esastır. İşbirlikçi sınıflarda yaklaşımın temel amacı öğrencilerin küçük gruplar halinde toplanarak etkileşimde bulundukları, öğretmenin de grupların arasında dolaşarak gereksinim duyanlara yardımcı olduğu yerlerdir değerli arkadaşlar. Soruda yer alan parçaya baktığımızda Ozan Bey'in sınıfı önce küçük gruplara ayırması, bu gruplara birer değer vermesi, öğrencilerden bu değerleri kendi grupları içinde tartışmalarını istemesi ve sonra da diğer gruplara kendi değerlerini sunmalarını istemesi, işbirliği geliştirme temel süreç ve ilkesiyle ilgilidir. Soru 4. Okul Değerler Eğitimi Komisyonu toplantısında söz alan Melek Hanım, öğrencilerin son dönemlerde birbirlerinin haklarını gözetmediklerinden ve birbirlerine zarar verdiklerinden bahsetmiştir. Bu durumun sebebini ise öğrencilerin karşısındaki kişinin yanlışlarını anlayış ile karşılamak istememesi, farklılıkları kabul etmemesinden kaynaklandığını söylemiştir. Öğrenciler arasında yaşanan bu olumsuz durumun giderilmesi için okul değerler eğitimi çalışma planına yeni bir değerin eklenmesi gündeme getirilmiştir. Bu değerin insanların bir arada yaşaması için olmazsa olmaz bir değer olduğunu da belirterek sözlerini bitirmiştir. Bu parçada Melek Hanım'ın eklenmesini istediği değer aşağıdaki değerlerden daha çok hangisi olabilir? A. Sevgi dolu ve nazik olma. B. Hakkaniyet. C. Saygı ve hoşgörü. D. İfade özgürlüğü. E. Sorumluluk.
Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Saygı ve hoşgörüdür. Melek Hanım öğrenciler arasında yaşanan sorunu tanımlarken öğrencilerin birbirlerinin haklarını gözetmediğinden, birbirlerinin farklılıklarını kabul etmediğinden, birbirlerinin yanlış davranışlarını anlayış ile karşılamadıklarından ve birbirlerine zarar verdiklerinden bahsetmiştir. Bu durumda Melek Hanım'ın önermesi gereken en doğru değer saygı ve hoşgörü olması gerekmektedir. Saygı ve hoşgörü değeri karşıdaki kişinin farklılığını kabul etmeyi, onun davranışlarına anlayış ile yaklaşmayı, onun fikirleri ve düşüncelerine saygılı olmayı kazandırmak istemektedir. Soru 5. Okul müdürü Mertcan Bey, değerler eğitimi ile ilgili düzenlenen bir söyleşide şu cümleleri kurmuştur. Bir değerin iyiliği ya da kötülüğü, doğruluğu ya da gerçekliği ortaya çıkardığı sonuçlarına bağlı olarak değerlendirilmesi gerekmektedir. Bu değerlendirmeyi yaparken değerin fayda sağlayıp sağlamadığına da bakılması gerekir. Buna göre Mertcan Bey'in görüşü dikkate alındığı zaman aşağıda verilen değerler eğitimi felsefe yaklaşımlarından hangisini benimsediğini söyleyebiliriz. A. Pragmatist, B. İdealist, C. Realist, D. Naturalist, E. Spiritüalist. Beşinci sorunun cevabı A seçeneğidir. Pragmatisttir. Değerli arkadaşlar, pragmatizm doğruluğu ve gerçekliği tek yanlı olarak yalnızca eylemlerin sonuçları ile değerlendiren ve onlara yalnızca sağladığı fayda açısından bakan felsefi akımdır. Pragmatist metodun işlevi fikir ve inançların doğruluğunu anlamlı bir şekilde ortaya koymaktır. Dolayısıyla bir fikir, bir inanç yaşamımızda bize fayda kazandırıyor ve bizi somut sonuçlara ulaştırabiliyorsa anlamlı, değerli ve doğrudur. Bu anlayış temelde inanç ve fikirlerin değerini sonuçta elde edilebilecek faydalı şeylerle sınırlandırmaktadır ve sonuçta elde edilen faydaları bir standart olarak kabul etmektedir. Değer faydalı ise doğru kabul edilmektedir. İdealist felsefi yaklaşımda ise evrensellik, mutlak ve değiştirilemez kavramları öne çıkarılır değerli arkadaşlar. Realist felsefe yaklaşımında gerçeklik vurgusu öne çıkarılır. Naturalist felsefe yaklaşımında doğa ve doğal ortam ön plana çıkarılır. Spiritüalist yaklaşımda ise ruh, maneviyat gibi kavramlar ön plana çıkarılır değer eğitiminde değerli arkadaşlar. Soru 6. 1. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. 2. Tümevarımcı bir yapıya sahiptir. 3. Anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik, soru sorma gibi yöntemleri içerir. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı için söylenemez? A. Yalnız 1, B. Yalnız 3, C. 1 ve 2, D. 1 ve 3, E. 2 ve 3.
Altıncı sorunun cevabı C seçeneğidir. 1 ve 2'dir. Değerli arkadaşlar, değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı için 1. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Söylenemez. 2. Tümevarımcı bir yapıya sahiptir şeklinde söylenemez. Doğrudan öğretim yaklaşımı çokça kullanılan ve yüksek düzeyde öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Bu öğretim yaklaşımı anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik, soru sorma gibi yöntemleri içermektedir. Tümevarımcı bir yapıya sahip değildir. Tümden gelimci bir yapıya sahiptir ve doğrudan öğretim stratejileri bilginin verilmesinde etkilidir. Bu yaklaşım tümden gelimci bir mantığa sahip olduğu için önce kural veya genellemeler sunulur. Daha sonra verilen örneklerle bu kural ve genellemeler desteklenir. Bu sebeple birinci öncül yanlıştır. Öğrenci merkezli değil, öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. İkinci öncül de yanlıştır. Tümevarımcı bir yapıya değil, tümden gelimci bir yapıya sahiptir. Üçüncü öncül doğrudur. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımında anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik soru sorma gibi yöntemler yer almaktadır. Soru 7. Spranger değerleri 6 grupta sınıflandırmıştır. Bunlar estetik, teorik, bilimsel ya da kuramsal, ekonomik, siyasi, sosyal ve dini değerlerdir. 1. Yararlı ve pratik olana önem verir. 2. Simetri, uyum ve forma önem verir. Birey hayatı olayların bir çeşitliliği olarak görür. Yukarıda verilen açıklamaları ifade eden değer grupları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? A. Politik, sosyal. B. Ekonomik, estetik. C. Politik, estetik. D. Ekonomik, bilimsel. E. Politik, bilimsel. Yedinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Ekonomik ve estetiktir. Değerli arkadaşlar, Spranger değerleri 6 grupta sınıflandırmıştır. Bunlar estetik, teorik, bilimsel ve kuramsal, ekonomik, siyasi, sosyal ve dini değerlerdir. Bunları kısaca açıklamak istiyorum. Spranger'e göre bilimsel değer ya da teorik değer, kuramsal değer gerçeğe, bilgiye, muhakemeye ve eleştirel düşünceye önem verir. Bilimsel değerleri olan insan deneysel, eleştirici, akılcı ve entelektüel bir yapıya sahiptir. Spranger'e göre ekonomik değer yararlı ve pratik olana önem verir. Ekonomik değerlerin hayatta önemsenmesi gerektiğini belirtir. Spranger'e göre estetik değer simetri, uyum ve forma önem verir. Birey hayatı olayların bir çeşitliliği olarak görür. Sanatın toplum için zorunluluk olduğunu düşünür. Sosyal değer ya da diğer ismi toplumsal değer, başkalarını sevme, yardım ve bencil olmama esastır.
En yüksek değer insan sevgisidir. Bu insan sevgisini insanlara sunar, nazik ve sempatiktir, bencil değildir. Spranger'e göre politik değer, her şeyin üstünde kişisel güç, etki ve şöhret vardır. Esas olarak kuvvetle ilgilidir politik değer değerli arkadaşlar. Spranger'e göre dini değer, evreni bir bütün olarak kavrar ve kendisini onun bütünlüğüne bağlar, dünyevi hazları da feda eder. Bu sebeplerle 1 ve 2 numaralı açıklamalar sırasıyla ekonomik değer ve estetik değer şeklinde olacaktı değerli arkadaşlar. Soru 8. Eylemler için bir hedef oldukları kadar sonucu değerlendirmeye yarayan değerler her şeyden önce bir ölçek görevini yerine getirirler. Yani değerler eylemin başında, sürecin bizzat içinde ve sonunda yer alırlar. Çünkü bu insanın bilinç dünyasında ve vicdanında başlayan bir etki biçimidir. 1. Dayanışma araçlar olarak devreye girerler. 2. Toplumda ideal düşünme ve davranma yollarını gösterirler. 3. Sosyal rollerin sevilmesinde ve gerçekleştirilmesinde rehberlik ederler. Bu çerçevede değerlerin görevlerine yönelik yukarıda verilen bilgilerden hangisine ulaşılabilir? A yalnız 2, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. 8. sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. Eylemler için bir hedef oldukları kadar sonucu değerlendirmeye yarayan değerler her şeyden önce bir ölçek görevini yerine getirirler. Yani değerler eylemin başında, sürecin bizzat içinde ve sonunda yer alırlar değerli arkadaşlar. Çünkü bu insanın bilinç dünyasında ve vicdanında başlayan bir etki biçimidir. Bu çerçevede öncüllerde verilen her üç bilgi de değerlerin görevleri için söylenebilir. Değerler görevlerine yönelik olarak dayanışma araçları olarak devreye girerler. Toplumda ideal düşünme ve davranma yollarını gösterirler. Sosyal rollerin sevilmesinde ve gerçekleştirilmesinde rehberlik ederler. Soru 9. Öğretmenlere yönelik düzenlenen bir mesleki çalışma etkinliğine konuşmacı olarak katılan Arya Hanım şunları söylemiştir. Çocuklarımıza açık fikirli olmayı, davranışlarının erdemli olması gerektiğini öğretmeliyiz. Toplumumuzun geleceği için çocuklarımızın adaletli olması, toplumsal eşitliğe dikkat etmesi, dünyada yaşamın barış ile sağlanabileceğini öğrenmeleri gerekir. Dünyanın doğal güzelliklerinin farkında olan çocuklar doğayı sever, doğayı korur ve doğa ile bir bütünlük içinde yaşar. Bu parçada Arya Hanım'ın ifade etmeye çalıştığı değerler, Shalom Schwartz'ın değer sınıflamasına göre aşağıda verilen değer gruplarından hangisi içerisinde yer alır? A. Güç, B. Uyarılım, C. Öz yönelim, D. Geleneksellik, E. Evrenselcilik.
Dokuzuncu sorunun cevabı E seçeneğidir. Evrenselciliktir. Schwartz'ın değer sınıflamasında yer alan evrenselcilik değerine göre anlayışlı ve hoşgörülü olmak, tüm insanların ve doğanın iyiliğini gözetmek gerekir. Soru kökünde de bu değere değindiği için Arya Hanım'ın görüşü Schwartz'a göre evrenselcilik değer grubu içerisinde yer alır. Değerli arkadaşlar, Shalom Schwartz'ın değer sınıflamasına göre değer gruplarından bahsetmek istiyorum. Güç, uyarılım, özyönelim, geleneksellik, evrenselcilik, başarı, hazcılık, iyilikseverlik, uyuma, güvenlik gibi değer grupları vardır Shalom Schwartz'ın. Güç değer grubunda toplumsal statü ve hakimiyet kavramları ön plana çıkar. Uyarılım değer grubunda heyecan, yaşama meydan okuma, yenilik arayışı vardır. Geleneksellik değer grubunda dinsel töre ve fikirlere saygı, bağlılık, alçak gönüllü olma kavramları vardır. Öz yönelim değer grubunda bağımsızlık, seçme, yaratma ve keşfetme kavramları vardır. Başarı değer grubunda hırslı olmak, başarılı olmak, yetkin olmak, sözü geçen biri olmak kavramları vardır. Evrenselcilik değer grubunda anlayışlılık, değerbilirlik, hoşgörü, tüm insanlığın iyiliğini gözetme, toplumsal adalet, eşitlik, barış, erdemli olma, çevreyi koruma kavramları vardır. Hazcılık değer grubunda bireysel zevk, haz alma ve zevk almak söz konusudur. İyilikseverlik değer grubunda yardımsever olmak, sadık olmak, bağışlayıcı olmak, dürüst olmak kavramları yer alır. Uyuma değer grubunda itaatkar olmak, kendini denetleyebilmek, kibar olmak, anne ve babaya ve yaşlılara saygılı olmak değerleri vardır. Güvenlik değer grubunda toplumsal düzen, aile güvenliği, ulusal güvenlik, iyiliğe karşılık vermek, temiz olmak, bağlılık duygusu ve sağlıklı olmak gibi değerler yer almaktadır. Değerli arkadaşlar, EKYS 2023 Değerler Eğitimi Deneme 7 soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.